Evet arkadaşlar, bugün sizlere cevizli sucuk nasıl yapılır onu tarif edeceğiz. Elimizdeki cevizleri hazırladık. Ve şimdi nasıl açılacağını göstereceğiz. Gördüğünüz gibi bir bütün cevizi zarın olduğu yerden ikiye bölüyoruz. Neden ikiye bölüyoruz? Çünkü buna ip takması kolay olduğu için. Yarım olsaydı daha zor takılırdı. Takarken de kırılırdı. Bir tane daha gösteriyoruz. Zarın olduğu yerden açıyoruz. İçindeki zarı alıyoruz. Ve onu bir şekilde sonra biriktirdiğimiz cevizleri buraya koyuyoruz. Daha sonra hazırladığımız suya döküyoruz. Neden döküyoruz? Ceviz yumuşayacak. Yumuşadığı için kırılmayacak. Kırılmadığı için de ipe takması kolay olacak. Evet, gördüğünüz gibi cevizleri iplere dizdik. Şimdi artık bir çay bardağı şeker, yarım bardak un, su bardağı, yarım bardak da nişasta. 2 bardak su. Karıştıracağız tabi burada. Kıvamına gelmesi için. 2,5 bardak da pekmez. Pekmez kattınız, niye şeker kattınız derseniz, şekerin parlak olması için kullanıyoruz bu arada. Pekmez de kendi ev yapımımız. Artık ocağın üstüne aldık. Kıvamı gelene kadar, pelte haline gelene kadar karıştıracağız.
Evet, pelte haline geldi. Biraz daha koyulaşmasını bekliyoruz. Evet, artık kıvamına geldi. Şu anda hazır. Biraz sonra cevizlerimizi peltenin içine yatırıp sıvayacağız. Evet, cevizli sucuğumuzu peltenin içine yatırdık. Bir kaşık yardımıyla aralarına girmesini sağlıyoruz. Sonra hafifçe, şu anda sıcak tabi, biraz akışkan. Soğuyunca kendi kendine o akışkanı duracak. Evet, artık akış da durdu. Bir tane askılık yardımıyla dolaba astığımız askılığı kullanacağız burada. En orta yere takıyoruz ki denge sağlansın ki yere düşmesin. Evet, gördüğünüz gibi artık cevizli sucuklarımız hazır. Bir miktar pelte arttı. Onu da üstüne kırılmış olan cevizleri serpiştiriyoruz. Bunu da rulo halinde yapıp keseceğiz. Kışın nasip olursa misafirlerimize ikram edeceğiz. Ağzınız tatlı olsun. Ömrünüz, akıbetiniz hayır olsun. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.